Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün e, pastırmalı kuru fasulye yapalım. Öncelikle soğanımı, bir baş soğanımı e, tencereme doğradım. Bir tatlı kaşığı tereyağı, dört yemek kaşığı zeytinyağı. İyice soğanlarımızı soteleyelim. Soğanlarım kavruldu. Şöyle bir yemek kaşığı biber salçası, şöyle yarım yemek kaşığı domates salçasını kokusu çıkana kadar kavuralım. Ve çok az pul biber ilavesi yapıyorum. Haşlamış olduğum fasulyelerimi ilave yapıyorum. Akşamdan ıslattım. Sonra biraz kuru fasulyelerimi haşladım. Şimdi biraz karıştırdıktan sonra tuzunu ilave edeceğim. Tuz ilavesini de yaptıktan sonra şimdi suyunu vereceğim. Biraz piştikten sonra pastırmalarını biraz soteleyip ilave edeceğim. Şöyle fazla su yapmayalım. Pişerken suyunu çekecek biraz. Şimdi fasulyemizi pişmeye bırakalım. Pastırmalarımı tavama aldım. Biraz soteledikten sonra kuru fasulyeme ilave edeceğim. Böyle çok az pastırmalarımı doğradım küçük küçük. Şöyle biraz soteledikten sonra fasulyeme ilave edeceğim. Fasulyeye bir bakalım. Şöyle gözüküyor. Biraz da pastırma ile birlikte üç dört dakika kadar pastırma ile pişirelim. Lezzeti birbirine karışsın. Şöyle bir karıştıralım. Nefis oldu.
Bu şekilde pastırmalı değil, e, sucuklu da yapabilirsiniz. Sucuklu da çok güzel oluyor. Pastırma yoksa sucuklu da olabilir. Şimdi biraz e, dört beş dakika kadar pişirelim pastırmayla birlikte. Lezzeti birbirine karışsın. Bakalım fasulyemiz nasıl oldu. Of, mis gibi oldu. Fasulyemi beş dakika pastırmayla birlikte pişirdim. Ocağımın altını kapatıyorum. Yemeğimi dinlenmeye bırakıyorum. Sunumda görüşürüz. Kuru fasulyemiz servise hazır. Nefis gözüküyor. Siz de kuru fasulyenizi kesinlikle düdüklü tencerede yapmayın. Yavaş yavaş tencerede kısık ateşte pişerse lokum gibi olur. Harika kuru fasulyeniz olur. Tane tane. Siz de bu şekilde yapar, yaparsanız memnun kalacaksınız. Şimdi sunum yapalım. İşte pastırmalı kuru fasulyem muhteşem oldu. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.